Düzce Belediyesi Meslek Edindirme Kursları tarafından "Mutlu olmak çok güzel, mutlu kalmak en güzel" sloganları ile evlilik birliğini güçlendirmek amacıyla gerçekleştirilen Evlilik Okulu eğitim seminerleri devam ediyor. Ücretsiz eğitimde çiftlerin mutlu ve sağlıklı bir evlilik sürdürebilmeleri için önemli bilgiler ve pratik öneriler paylaşılıyor. Evlilik Okulu'nun Ocak ayı eğitimlerine Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nde görevli personeller de konuk oldu.
Beridir biz evlilik okulu eğitimini veriyoruz. Bizim için faydalı şiarıyla yola çıktık ve dedik ki biz e, işte insanlara ilişkiyi, evliliği anlatalım. İşte e, evliliği, süreci, iletişimi, e, problem çözmeyi insanlara anlatalım diye böyle bir yola çıktık. Büyüklerimiz vardı, abilerimiz vardı, değil mi? Bizi koruyordu. Ne bileyim, yanlışı doğruyu gösteriyordu. Bazen kulaklarımızı çekiyordu. Ama şimdi çocukların hayatından okulu çıkartın, sizce geriye ne kalıyor? Daha organik ilişkilere sahip. Yani ilişkiyi biz nereden? Çevremizden öğreniyorduk. Daha organik ilişkiler kurabiliyorduk.
Düzce'de geçtiğimiz haftalarda temizlik personeli Barış Tok'un vatandaşlarla gerçekleştirdiği mini röportaj ile temiz çevre, temiz Düzce algısının oluşturulmasına katkıda bulunulurken bu kez ise konunun muhatapları temizlik personellerine mikrofon uzattı.
Bugün mesai arkadaşımız temizlik kamyonu şoförü Zekvan Bey ile birlikteyiz. Kendisi bizlere çalışma esnasında yaşadığı zorluklar ve sorunlardan bahsedecek. Bize yaşadığın zorluklardan ve sorunlardan bahseder misin abi?
Yaşadığımız sorunları şöyle özetlemek gerekirse, ilk konu ses ve gürültü. on dokuz farklı atığımız var. Biz bunun evsel tarafındayız. Araçlarımız evsel atıkları toplamakta. Şöyle bir ricamız olacak. Evsel atık topladığımız için çöp konteynerlarına sadece evsel atıklarını atmalarını istiyoruz. Trafikte olan vatandaşlarımızı çok mağdur etmemek için sabah beşte başlıyoruz ki fazla trafik başlamadan mahallelerimizdeki çöp konteynerlarını alarak temiz bir sabaha ulaşmalarını sağlıyoruz. Araç parklarıyla ilgili problemlerimiz var. Konteyner kenarlarına fazla yakın park ettikleri için araçlarımız büyük. Biz bu konteynerlara yanaşamıyoruz istediğimiz mesafede ve araçlarımız yolun ortasında kalmakta ve trafiği kapatıyoruz. Bu vatandaşlarımızla ilgili problemler ortaya çıkmakta. Ayrıca vatandaşlarımızın konteyner kenarlarına attıkları atıklar var. Bunlar ağaç dalları, koltuk, kanepe, çekyat, beyaz eşya ve inşaat tadilatından sonra çıkarttıkları maloz atıklar. Bu tip atıkları atarken Düzce Belediye'mizin yüz elli üç beyaz masa ihbar hatları var. Atacakları atığın türünü söyleyerek gerekli birimlerin toplamasını sağlarsak çevremize daha sağlıklı ve duyarlı olacağız.
Düzce Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ihtiyaç sahibi ailelere sunduğu sıcak yemek hizmetleriyle takdir topluyor. Yılın üç yüz altmış beş günü sosyoekonomik zorluk yaşayan ve yemek yapamayacak durumda olan hanelere sıcak yemek götüren belediye ekipleri ihtiyaç sahibi hasta ve yaşlılara önemli bir destek sağlıyor. Her yıl yüzlerce ailenin yüzünü güldüren sıcak yemek hizmeti titizlikle yapılan yerinde değerlendirmeler sonucunda ihtiyaç sahipleriyle buluşturuluyor. Sosyal çalışmacılar tarafından başvurular dikkatle incelenerek şartlara uygun aileler belirleniyor ve bu ailelere yılın üç yüz altmış beş günü sıcak yemek ulaştırılıyor. Kartalkaya'da bulunan Grand Kartal Otel'in mutfak kısmında yirmi bir Ocak'ta yangın çıktı. İlk ihbarın saat sıfır üç yirmi birde yapıldığı yangın ekiplerin müdahalesiyle söndürüldü. Yangında yetmiş sekiz kişi hayatını kaybetti. Otelde çalışan ve babasıyla birlikte yangın sırasında işletmede bulunan Tuni Urhan yaşadığı korku dolu dakikalar anlattı. Otelde bulunan babasını aradığında saatin sıfır üçe geldiğini belirten Urhan şöyle konuştu.
Kapının çalındığı andaki saati hatırlamıyorum ama çıktıktan sonra babamı aramak için saate baktığımda saat üçe geliyordu. Yani üç buçuk diyorlar ama üç buçukta çıkmadı yangın. Çünkü saati hatırlıyorum. Yani babamı sürekli aradığım için üçe doğru geliyordu. Biz kapıdan çıktıktan bir beş dakika sonra falan. Öyle söyleyeyim. Dışarıya doğru öyle ufak alevler de değil. Yani Bayağı e, böyle o kimyasallar, o şey yangında bilirsiniz hani böyle mavi vesaire için için böyle yanıyor. Mutfakla restorantın birbirine geçişi var. Yani mutfaktan direkt restoranta çıkış yapıyorsunuz. Dolayısıyla yani restorantın o tarafına gelene kadar ve o alevleri gördüğünüzde zaten ben kapıdan çıkıp tam kapıdan çıkarken zaten bir patlama oldu orada. Biz o alevlerin çıktığı yerin hemen karşısındayız.
Duydunuz.
Yani çok az bir mesafe var. Zaten arkamız uçurum, yani çok uzaklaşma şansımız da yok. Biz böyle bakıyoruz şaşkınlıkla. Bir patlama daha oldu. O patlama olunca zaten iyice yani dört katta altıncı kata kadar çıktı o. Ben bağırdım. Arkadan zaten ikinci katta personeller kalıyordu. Onun üstünde insanlar var ve insanlar bağırmaya başladı zaten. Yardım edin, kimse yok mu, ne oluyor? Yangın var, bizi kurtaracak olan yok mu? Ya kimse gelmiyor mu? Arka tarafta oluyor bunlar. Yani bu bahsettiğim vakit de böyle bir on beş dakika falandır. İlk çıktım ben, yangın bu hale gelene kadar gerçekten dedim herkes nerede? Babam dedim, babamı aradım, babama ulaştım. Baba dedim yanıyoruz, çıkın odadan. Onlar üçüncü katta kalıyorlar. Babamı aradım, baba yanıyoruz, çıkın, hemen odayı boşaltın, haberiniz var mı bilmiyorum dedim. Kızım yok benim haberim, baba dedim çıkın. Çıkın tamam bir dur kapat falan, kapattık. Sonra babamı aradım, bir ulaşamadım. Bir beş dakika geçti, babamı aradım. Baba çıktınız mı, neredesin sen şu an? Dur kızım pantolonumu giyiyorum. Baba dedim ne pantolonu derken zaten bayağı bir yayılmıştı. Babama söyledi, baba kimse aymadı mı? Odada beş kişi kalıyorlar çünkü. Beş kişi kaldıkları insanlar çamaşırhanenin şefi e, ve çamaşırhanede çalışan insanlar. E, biz gürültü duyduk ama kavga var falan zannetmişler. Kimsenin haberi yok. Yani ben aramasam kimsenin haberi yok. Babamı ikinci kere aradığımda işte dedim pantolon da giyme, hiçbir şey yapma çünkü o kadar korkunç bir şey var ki dışarıda. Yani gerek yok, hani bir şekilde barındıracak bir şey buluruz yani. Kıyafet falan hiçbir şey önemli değil. Bu yangında da yangın kızgın yağdan çıkıyor. E, suyla söndürmeye çalışıyorlar ve bacalar tıkalı olduğu için o donmuş yağlar birdenbire alev alıyor. Otel müdürü diyor ki kimseyi uyandırmayın. Yangın alarmlarını kapatın. Zaten genelde kapalı oluyor yangın alarmı. Çünkü müşteriler odalarda vesairede sigara içtiği hmm. için. Gerçi duman sensörü de hiç yoktu otelde ama bir şekilde yangın alarmını kapatıyorlar. Yangın alarmını kapatın, kimseye haber vermeyin, sesinizi çıkarmayın. Sadece personelleri uyandırın. Yarısı mutfağa gelsin, yarısı otoparka gidip müşteri arabalarını çeksin. Öyle denmiş otel müdürü Zeki Bey.
Bolu'nun kayak turizmi merkezi Kartalkaya'da bulunan Grand Kartal Otel'de çıkan yangında yetmiş sekiz kişi hayatını kaybetti. Yangın faciasında yaralanan elli kişiden kırk sekizinin tedavisi tamamlandı. Dava dosyasına ilişkin gözaltına alınanların sayısı ise yirmi sekize yükseldi. Grand Kartal Otel'in sahibi Halit Ergül'ün diğer işletmesi Gazelle Otel'in kat görevlisi İ E D gözaltına alındı. on dokuz kişinin tutuklandığı dosya kapsamında denetim firması F Q C Global Danışmanlık A Ş'nin yetkilisi Ali Ağaoğlu'nun adliyede, Gazelle Otel kat görevlisi İ E'nin ise jandarmadaki işlemleri sürüyor. Grand Kartal Otel'in sahibi Halit Ergün'ün savcılıkta verdiği ifadede F Q C Global Danışmanlık A Ş ile denetim yönünden her yıl sözleşme yapıyoruz. Bu şirket en geç iki yılda bir gelip yangın, güvenlik, hijyen ve her yönden otelin denetimini yapar iddiasında bulunmuştu. Yürütülen soruşturma çerçevesinde F Q C Global Danışmanlık A Ş'nin yetkilisi Ali Ağaoğlu İstanbul'da gözaltına alınmış, Bolu'ya getirilmişti. Jandarmadaki işlemleri sonrasında adliyeye sevk edilen Ağaoğlu adli kontrolle serbest bırakıldı.
Açıklama alsaydık çünkü özellikle otel yönetimi denetim firmasının denetimleri yaptığını söylemişti. Bu noktada sizin ifadeniz ne oldu ya da ne söylemek istersiniz? En azından bir cümle isterseniz adli kontrol şartıyla salıverildiniz çünkü.
Arkadaşlar daha sonra açıklama olmasın. Gerekli bilgilendirmeler yapılır.
Yok, sadece böyle bir ön şey.
Daha sağlıklı bilgi verilir size. Ama
Sonra yapacağız. Kesinlikle sadece otel yönetimi sizi işaret ettiği için, denetim firmasını işaret ettiği için sormak istiyorum son olarak. E, bir şey söyler misiniz acaba? Çok özür dilerim. Estağfurullah. Çok geçmiş olsun. Yani çok yorgunum. Kusura bakmayın.
Kartalkaya'da bulunan Grand Kartal Otel'de çıkan yangında yetmiş sekiz kişi hayatını kaybetmiş, yarı yıl tatilini Kartalkaya'da bulunan bir otelde geçiren Tekin ailesi yangın sırasında yaşananları aktardı. Aynı zamanda inşaat mühendisi olan Mehmet Ali Tekin, yangının hızlı geçiş yapması ve yangına müdahalenin geç olması, otel içerisindeki eksiklikler kadar dışarıdaki alınmayan önlemlerden dolayı da bu kadar insanımızı kaybetmiş bulunmaktayız dedi.
Yarı yıl tatilinde bu yıl e, biz de ailecek bir e, otelde tatil yapmak istemiştik.
Dört elli altıda yangının daha da büyüdüğünü görüyoruz.
Kartalkaya'ya gitmek istedik ailecek. Bir gün yangından bir gün öncesi diğer otele vardık. E, bir günlük tatil yapmıştık. E, son o gece saat dört on beş civarında Odaların kapısına vurulduğunu gördük. Bizim odamızın kapısına da vuruldu. Ne oluyor diye e, biz şöyle düşündük. Asayişle ilgili bir problem var gibi düşünmüştüm ilk başta. Ancak resepsiyonu aradık. Resepsiyondan yangın olduğunu söylediler. E, yandaki otelden. Biz de kapıyı açtık o esnada. E, duman, hafif duman ve koku bizim oteli de sarmıştı. Özellikle koku, yangın kokusu sarmıştı. Biz hemen ilk etapta aşağıya indik. Ara, arabalar otoparktaydı. Öndeki iki binanın, iki tane otelin ortak e, otoparkındaydı, açık alandaydı. Arabayı hemen aldım, uzaklaştırdım ben. Çünkü itfaiye daha indiğimiz zaman tek bir tane itfaiye vardı. O itfaiye de müdahale edemiyordu. Ve o anda bir tane kepçenin, yükleyici kepçenin önüne forklift aparatı takılarak araçlar kaldırıldı e, olduğu yerden. Ancak bu çok zaman kaybına neden oldu. Burada araç itfaiye e, müdahale ederken hafif biraz üç beş dakika bir bozuk, bozulma da oldu itfaiyede. Sonra tekrar işine devam etti. Ancak görüntülerde olduğu gibi e, yangının hızlı geçiş yapması ve yangına müdahalenin de geç olması otel içindeki eksikler kadar dışarıdaki müdahale ya da dışarıdaki alınmayan önlemlerden dolayı bu kadar insanımızı maalesef kaybetmiş bulunmaktayız. Ben öyle gördüm şahsi olarak ve orada e, pencereden bir babanın çocuğunu atmak istediği görüntüsü Türkiye'de viral oldu. O aileyi anne ve küçük iki aylık bebeğini ambulansla götürdü. Yer olmadığı için baba ve diğer kızı e, kalmıştı. Onlar da ben kendi aracıma alarak İzzet Baysal Üniversitesi'ne götürdüm. Orada e, aileye e, tedavi işlemleri, e, giyim ve e, ilgilendik. Sonra tekrar otel yerine, yangın yerine geri döndüm. Ancak daha yangın bitmemişti. Gayet iyi, sağlıkları iyi. E, bir gün hastanede kaldılar. Sonra İstanbulluydu. İstanbul'a geri döndüler. Sağlık durumları iyi. Bir sıkıntı yok. Ama bunlar şanslı olandı. Otel olarak zaten e, Türkiye'de bu gündemde. Herkes bunu artık biliyor. Otelin içeride e, söndürme sistemiyle ilgili, tedbirlerle ilgili ciddi eksiklerin olduğu bir kesin. Ancak sadece otel içindeki eksikler değil, itfaiyenin çok uzakta olması, itfaiyenin müdahale için geç gelmesi, itfaiyenin geldiği zaman otoparktaki yanlış çevre düzenlemesinden dolayı müdahale edememesi ve <coughs> E, ve insanların, e, insanların e, yangında daha fazla e, vefat etmesine neden oldu maalesef. Yoksa görüntüler var. E, eğer e, daha önce de müdahale edilebilseydi bu kadar insanımız vefat etmeyecekti. Otel içindeki eksikler Türkiye tarafından biliniyor. Bu olmasaydı zaten bu yangın çıkmazdı. Ancak yangın çıktıktan sonra yangındaki, yani otel içindeki tutuşturucu mad- e, ürünlerin kullanılması, merdivene ulaşım, fıskiye sisteminin olmaması, ilk baştaki o noktadaki yangın tüpünün olmaması, insanların yangın merdivenine erişememesi e, ve benzeri birçok nedenden dolayı kullanılan malzemelerin tutuşturucu özelliği olmasından dolayı ateş çok hızlı bir şekilde yayıldı. Tabii ki o anda hava eksi sekiz derecedeydi ve insanlar eksi sekiz derecede insanlar pijamalarıyla dışarıya çıktı ama kimse üşümüyor çünkü o olayın etkisiyle. E, bizlerde de durum aynı şekildeydi. Biz de dışarı çıktığımız zaman e, hiç üşümek vesaire aklımıza gelmedi ve e, çevredeki dışarıdaki eksiklikler insanların daha fazla ölmesine sebep oldu. Çünkü itfaiyenin geç gelmesi, itfaiye itfaiyenin uzakta olmasından dolayı geç gelmesi, yani bir saat süre sonra. Çünkü ateşte hava şartlarından dolayı. Çünkü e, kendim de çekimler yaptım e, sonrasında e, zaman buldukça belli bir süreden sonra beş dakikadaki farkı görmelisiniz. Çok hızlı bir şekilde ilerliyor ateş. Öyle olduğu için insanların feryat etmesi, pencerelerden feryat ederken insanlara orada çift itfaiye olsaydı ya da itfaiye daha hızlı hareket edebilseydi insanların çoğu kurtul, kurtulacaktı. Zaten biz otelin bir bölümünden bahsediyoruz. Ee, diğer piste bakan cephesine zaten kimse görmedi orayı. Oradaki insanlar e, bir anlamda ölüme terk edildi maalesef.
Sakarya'nın Arifiye ilçesi Hanlı Sakarya Mahallesi'nde yangın söndürme ve kimya alanında faaliyet gösteren bir firma tarafından yerli imkanlarla geliştirilen ürün bir litreye kadar yağ yangınını on on beş saniye içerisinde söndürmeye olanak sağlıyor. on dört çarpı sekiz boyutunda tasarlanan ürün, ocağın altı kapatıldıktan sonra tavaya ya da fritözün kenarından alevlerin içine bırakılarak kullanılıyor. Kullanım alanları arasında restoran ve otellerin yanı sıra evlerin de yer aldığı ürün üç yüz elli T L'den satışa sunuluyor. Yağ yangınlarının söndürülmesinin en zor yangın türü olduğunu belirten firmanın yönetim kurulu başkan vekili Haktan Adıgüzel şöyle konuştu.
Böyle bir kapatırken bir çekelim. Yağ yangınları söndürülmesi en zor yangın türüdür biliyorsunuz. Bunu çok hızlı ve pratik bir şekilde söndürmek amacıyla bir ürün geliştirdik. Bu ürünün amacı çok hızlı müdahale etmek önemli. Yangında saniyeler çok önemlidir. Bu sebeple hızlı ve ekonomik bir şekilde müdahale edebileceğimiz bir ürün ortaya çıkardık. Bu ürünün amacı da yangını güvenli bir şekilde söndürmek. Çok basit kullanımı. İlk önce ocağın altını kapatmanız gerekiyor. Daha sonra ürünü kenarından, tavanın veya fritözün kenarından bıraktığınız zaman yeterlidir. Yaklaşık bir on on beş saniye içerisinde yangını hızlı bir şekilde söndürür. Yemeklerin yoğun yapıldığı yerlerde riskler tabii ki daha fazladır. Bu sebeple ilk profilimiz, müşteri profilimiz oteller ve restoranlar aslında. Ancak her evde olması gereken bir ürün. Çünkü evlerde de insanlar dalgınlığına gelebilir, unutabilir. O anda çocuğa dalabilir, ev hanımları işte işe dalabilirler ve bu yangın her an başlayabilir. O yüzden ev yapılan ve mutfağın olduğu her yerde bu ürünün olması gerekiyor. Bizim şirket yöneticilerimizin hepsi yangın ve kimya alanında çok uzman kişiler. Bir, belli bir know-how'umuz zaten vardı. Daha sonra bunu yerli ve milli bir şekilde Türkiye'de üretmek için çalışmalara başladık. Yaklaşık bir, bir buçuk yıl sürenin sonunda da ürünü ortaya çıkarttık. Zaten dünyada da bu ürün bir İngiltere'de var, bir de bizde var. O yüzden çok değerli bir ürün. Restoranlarda ve otellerde davlumbaz sistemi zorunlu ve bu kanunun zorunluluk gereği hepsinde bu vardır. Ancak e, ürünümüzün şöyle bir avantajı var. E, davlumbazlarda bakımların yapılmaması veya o anlık çalışmaması veya algılamamasından, algılamaması halinde ellerinde iyi bir alternatif yok. Bizim ürünümüz hem ekonomik hem de alternatif anlamında herkesin elinde bulundurması gereken bir ürün.
Bizim bir kutumuzun içerisinde iki tane ürünümüz var. Ee, iki ürün olmasının sebebi şu, bir tane de yedek ürün olması gerekiyor. Çünkü o anda belki panik halinde altını kapatamayabilirsiniz, orada bir unutkanlık olabilir. Ee, öyle bir şey olması durumunda hemen elinizde bir tane daha olması gerekiyor. Onun için biz ikili paketler halinde veriyoruz. Herkesin erişebileceği bir fiyat aslında. üç yüz elli liradan veriyoruz ürünümüzü. Tüm pazar yerlerinden ve web sitemizden rahatlıkla ürünü alabilirler.
Sakarya'nın Arifiye ilçesi Adliye Mahallesi D altı yüz elli karayolu üzerinde bulunan bir fabrika içerisindeki otuz dört D M D altı yüz elli beş plakalı boş tırın kupası henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı alev alev yandı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye Sakarya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri sevk edildi. Kısa sürede bölgeye gelen ekipler yangına müdahale ederek muhtemel bir facianın önüne geçti. Kontrol altına alınarak söndürülen yangında tırın kupası kullanılamaz hale gelirken olaya ilişkin olarak inceleme başlatıldı. Düzce'de kentin değişik noktalarında motosiklet üzerinde akrobatik ve tehlikeli hareketler yapan Muhammed Nuri K. bu görüntüleri sosyal medyada paylaştı. Görüntüleri fark eden Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Teshil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri motosiklet sürücüsünü plakasından tespit etti. Polis ekipleri tarafından şehir merkezinde yakalanan sürücü Düzce İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Sürücüye beş bin üç yüz yirmi yedi T L idari para cezası uygulandı ve motosiklet trafikten men edildi. Ayrıca Muhammed Nuri K'nın sürücü belgesine psikologdan doktor raporu aldırılmak üzere el konuldu ve elli beş ceza puanı eklendi. Son günlerde hava sıcaklıklarının normalin üstünde seyretmesi kış ayında yazdan kalma günler yaşatıyor. Ocak ayının ortasında hava sıcaklığının on sekiz derecelere kadar yükselmesini fırsat bilen vatandaşlar park, cadde ve sokaklara akın etti. Bazı vatandaşlar güneşli havanın tadını çıkartmak için mola saatlerini park ve bahçelerde değerlendirirken bazı vatandaşlar ise ailesiyle dolaşarak piknik yaparak güzel havanın tadını çıkardı.
Valla bunu eskiler e, böyle havalara pastırma yazı diyor. Biz de pastırma yazının e, tadını e, parkta oturarak çıkartıyoruz. Valla çok güzel etkiledi. En azından dışarı çıkabildik. Penceremizi açabildik. Yani şöyle dışarı çıkıp bir temiz hava alabildik yani. Ya sosyal aktivitem zaten benim kendimin yok da işte böyle hava alıyorum, parka çıkıyorum, çay içmeye gidiyorum. Ee, yani sosyal bir, sosyal bir aktivitem zaten yok şu an. Eskiler buna pastırma yazı diyorlar. Yani <laughs> pastırma yazının tadını çıkartıyoruz. Pastırma yazının yani böyle gitmesini isterdik ama tabii doğanın da bir dengesi var. E, soğuğa da ihtiyaç var. Kara da ihtiyaç var, yağmura da ihtiyaç var. Her şey dengesinde olması güzel yani.
Ya aslında e, sıcak hava gelince biz de kendimizi dışarıda bulduk. Güzel bir şekilde biz de geziyoruz, dolaşıyoruz, bir şeyler içeceğiz. Ama mevsim kış olmasına rağmen bu kadar sıcaklık e, insanlar için, dışarıdaki doğa, tabiat ve canlılar için kötü bir şey bu. Güzel oldu. İnsanlar biraz hareketlendi ama e, tabiat için güzel bir şey değil bu. Şimdi doğa e, sürekli kendini yenilemesi için yağmur ve karın olması gerekiyordu. Kışın ortasına ilkbaharı andıran bir havamız var. Bu hava e, doğa için güzel değil.
Zonguldak'ın Ereğli ilçesi Kandilli beldesinde bulunan T T K Armutçuk Müessesesi'ne ait misafirhanede görev yapan Demir Hüseyin Yazıcı, artan yemeklerle bahçedeki kedileri beslerken bir tilkinin de zaman zaman yaklaştığını fark etti. Yazıcı zamanla tilkiyi de beslemeye başladı. Beslediği tilkiye misafir adını verdiğini ve bir aydır dostluk kurduklarını söyleyen Yazıcı şöyle konuştu.
Hı. Al. Hadi bakalım. Pilav üzeri tavuk. Ha.